otuz Mart Salı gününden herkese sevgiler. Hoş geldiniz sevgili izleyicilerim. Umarım güzel bir pazartesi geçirmişsinizdir. Ve Salı gününe geldik. Bugün gökyüzünde neler var hep birlikte inceleyeceğiz. Ay Akrep Burcu'nda olacak ve gün boyu tabii Mars tarafından yönetilen bir gezegen olduğu için Akrep, Marsyen bir gün yaşayacağız. Mars enerjileri önce olacak, yani devrede olacak. Bu da ne demek? Daha çok mücadele etme gücüne sahip olacağız demek. Ay Akrep Burcu'nda olduğunda sezgilerimiz çalışır biliyorsunuz. Görünmeyeni merak eder, daha derinde olanı, asıl gerçeği merak eder ve gündem tabii ki para olacak. Finans dünyası, bankalar, bankacılar, parayı yönetenler, bu sektörü yönetenler, burada çalışanlar, emek verenler ve tabii parayla ilgili kontroller de gündemde olacak. Bu alana baktığımızda tabii Merkür yönetiyor ve Merkür bu sabah saatlerinde saat altı sıralarında Neptün'le kavuşacak. Merkür-Neptün kavuşumunun etkili olduğu bir günde e, sezgiler bir kere çok yoğun olacak. E, güçlü duygulara sahip olabiliriz. E, sanatsal anlamda güzel bir e, yetenek verir, başarı verir, hayal gücünü genişletir, genişletir. Özellikle e, bu e, alana dayalı meslek yapanlar için inanılmaz ilham verici bir gün olacağını söyleyebilirim. E, hayal etmeyi, üretmeyi e, genişleten bir alan çünkü burası. Ama onun dışında da e, yanılgılara da çok müsait bir gün. Özellikle finansal konularda sevgili arkadaşlar, parayla ilgili konularda, iletişim boyutundaki e, her alanda e, bugün biraz yönümüzü değiştirmek için e, bizi e, zorlayanlarla karşılaşabiliriz. Entrikalar, manipülasyonların olabileceğini de unutmayın. Özellikle bu alanda e, dikkat etmeniz gerekiyor. Mesela parayla olan işleriniz, görevleriniz, sorumluluklarınız varsa buna bugün birazcık daha dikkat etmenizi tavsiye ederim. Gün boyunca e, ayın bir e, önemli bir açısı daha var. O da saat yirmi iki elli üçte Uranüs'le karşıtlı. Bu da heyecan verici gelişmeler deriz hep. Maddi alanda e, gelişmeler, sürpriz gelişmeler getirebilir. Yaptığımız elimizdeki işi bırakıp herhangi bir konuda farklı bir ilgi alanı oluşabilir ani şartlarda. Çabuk sinirlenebiliriz, çabuk tepki verebiliriz. Ona da biraz dikkat etmek gerekiyor. Uranüs yenilikçidir. Evet, koşulları değiştirmek üzere farklı bir yöntem kullanır ve biraz daha sınır dışı konuları da gündeme getirebilir. Evet, onun dışında güzel bir açımız daha var. on altı kırk altıda aslında gün boyu etkili olacak Venüs ve Satürn. Bu olumlu bir yerleşimdir. Özellikle ilişkilerle ilgili konularda evlilik, iş ortaklığı gibi alanlarda özellikle güç verir, istikrar verir, başarı verir ve mesela bir evlenme teklifi, ben hep bu açıyı hep aklıma o gelir. Böyle bir Venüs-Satürn E, kontağında, olumlu kontağında evlenme teklifi, işte evlilikle ilgili bir karar almak ya da başka bir işbirliği e, kararı almak mesela bu ilişkinin daha uzun, daha istikrarlı, daha kalıcı e, ilerleyeceğini e, söyleyebilir. Değişim ve dönüşüm yaşadığımız ya da koşulları değiştirmeye çalıştığımız alanda da yine destek verici bir açıdır. Ve evet, onun dışında bugün yine e, denedik bankalar, para, para sektörü, e, finansal, finans dünyası. Onun dışında mesela su ile ilgili, e, kanallarla ilgili konular, e, su arıtma tesisleri, bu, buna benzer konular, kanalizasyonlar e, gündemde olabilir. Yağış olabilir çünkü e, ve yağışlarla da bu tip sorunlar, e, aynı zamanda da altyapılardaki bazı sistemlerin e, konuşulduğu bir gün olabilir. Genel olarak sezgiler gerçekten, hisler de güçlü. Enteresan rüyalar görme e, çok olasılıklı. Bugün gördüğünüz rüyalar, algılarınız sizi farklı yönlere götürebilir. Hatta bazı işaretler gelebilir hayatınıza. Bunlar herhangi bir e, kişiyle, herhangi bir küçücük bir olayla olabilir. Bir şeyleri bugün yakın çevrenizde takip edin. Mutlaka bir sinyal, bir evren tarafından bir işaret e, görebileceğinizi düşünüyorum ve rüyalarınıza not edin. E, bugün ve yarın gerçekten önümüzde size rehber olacak rüyalar olabilir. Merkür'ün Neptün kavuşumları bu tip durumları tetikler çünkü sevgili arkadaşlar. Marsiyen bir gün dedik. Evet, Mars olduğu zaman e, biraz daha çabuk tepki vermeye de meyilli oluruz. E, o yüzden sakin olmaya çalışırsak eğer daha rahat olabilir. Dediğim gibi Mars'ın e, Akrep Burcu'ndaki ay bilinmeyen konuları çok merak ettirir. E, araştırmaya çok yöneliktir. Hatta e, bıkmak, tükenmek bilmeyen bir araştırma arzusu vardır. Görünmeyen e, ya da görünenin arka tarafında olan asıl e, gerçeği merak ederiz. Bir de e, küllerinden doğmakla nitelendirildiği için Akrep Burcu, gündemde de dönüşen koşulların içine bazı yeni ışıklar küçük küçük böyle geleceğini söyleyebilirim. Sevgili arkadaşlar, evet, bugünlük de bu kadar. Kendinize iyi bakın. Yarın yine görüşmek üzere diyorum.